Muhterem divan, değerli milletvekillerimiz, çok kıymetli il başkanlarımız, ilçe başkanlarımız, ülkü ocaklarımızın değerli başkanları, her kademedeki teşkilat yöneticimiz, kamu sen başkanlarımız ve kamu sene bağlı sendika şube başkanlarımız, muhterem dava arkadaşlarım, ayrılıkta azap, birlikte rahmet, birlikte yürümekte, birlikte mücadele etmekte azamet, azametle yürütülen bir mücadelenin mükafatının hürriyet, hürriyetin bu dünyada insana bahşedilmiş en büyük nimet ve haysiyet olduğunu bilerek, bu bilinçle Türk milletinin istiklal ve hürriyet mücadelesine, yalnız Türk milletinin değil, dünyadaki bütün mazlum milletlerin, mazlum Müslümanların hürriyet mücadelesine ömrünü vakfetmiş milliyetçi ülkücü hareketin değerli mensupları, değerli ağabeylerim, değerli ablalarım, çok kıymetli kardeşlerim, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Elbette ki bugün Samsun'da düzenlenen bu istişare toplantısına sizler de tek başınıza gelmediniz, bizler de tek başımıza gelmedik. Biz bugün Tokat'tan çıkarken Tokat Zile'den merhum Dursun Önkuzu'nun acısını ve yasını da yanımızda getirdik. Biz, biz Dursun Önkuzu'nun acısını ve yasını yanımızda getirdik. Siz Giresun Tirebolu'dan merhum ülkücü şehidimiz Dursun Gedik'in mücadelesini ve azmini bu salona getirdiniz. Bizler, bizler ülkücü şehidimiz Cafer İnce'nin kimsesizliğini, ızdırabını ve azabını yanımızda getirdik. Sizler Ordu'nun Fatsa ilçesinde daha on üç ve on dört yaşında yataklarında uyurken kafalarına sıkılarak şehit edilen Beyhan ve Reyhan Kuzu'nun cennetlik masumiyetini de aldınız, bu salona getirdiniz. Bizler, bizler buraya gelirken, bizler üç hilalin çağrısına karşılık verip Samsun'da üç hilalin altında toplanmaya gelirken on dört yaşında Tokat Zile'de şehit edilmiş Mustafa Taştangil'in imanını, azmini ve iffetini yanımızda getirdik. Sizler, sizler Allah binlerce kez razı olsun, Bafra'da Hüseyin Kurumahmutoğlu'nun imanını, ihlasını, Amasya Taşova'da Mithat Bozkurt'un inancını ve kararlılığını, Çorum'dan Halil Sucu'nun azmini, namusunu, iffetini ve duruşunu da aldınız. Hepsini bugün buraya getirdiniz.
elli dört yılı, elli dört yılı aldınız, bugün bu salona sığdırdınız. elli dört yılın her zerresinde siz vardınız. Anadolu'yu bir baştan bir başa bıkmadan arşınladınız. Önünüze koyduğunuz hedeflerde birleşerek, el ele gönül gönüle vererek, cebinizdeki son rızkınızı bu harekete bahşederek, düştüğünüz yerden hep beraber tekrar kalkarak, imanla doğrularak, doğruları haykırarak, kimseden korkmadan, yılmadan, Yörük çadırının kara direği gibi elli dört yıldır bu devletin, bu milletin bekçisi olarak imani ve rahmani bir mücadele verdiniz. Allah hepinizden razı olsun. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. dokuz Şubat bin dokuz yüz altmış dokuz yılında Milliyetçi Hareket Partisi Adana'da düzenlenen kurultayla Milliyetçi Hareket Partisi adını aldı ve amblem olarak üç hilali belirledi. dokuz Şubat bin dokuz yüz altmış dokuzun ellinci yıl dönümünde bütün yarım asırlık mirası tertemiz ve lekesiz bir şekilde bugünlere kadar getiren büyüğümüz, liderimiz, fikirlerimizin babası Devlet Bahçeli o gün, yani partimizin kuruluşunun ellinci yıl dönümünde dokuz Şubat bin dokuz yüz altmış dokuzda ortaya konulan ilkeleri şöyle özetlemiş ve bağlılığını bildirmişti. Demişti ki muhterem genel başkanımız, Allah'ıma şükürler olsun. dokuz Şubat bin dokuz yüz altmış dokuzun ellinci yıl dönümünde aynı yerdeyiz, aynı fikirlerin izindeyiz, aynı iradenin izindeyiz, aynı çizgideyiz diye haykırmıştı. Şimdi bugün Milliyetçi Hareket Partisi'ne akıl verenler, Milliyetçi Hareket Partisi'nin yoldan çıktığını iddia edenler, ülküdaşlarımızın, ülkücülerin akıllarını karıştırmak için Anadolu'nun dört bir yanına fitne tohumu ekenlere buradan seslenmek istiyoruz. Partimizin kuruluşunun ellinci yıl dönümünde liderimiz Devlet Bahçeli tarafından aynı yerdeyiz, aynı çizgideyiz, aynı iradenin izindeyiz diyerek işaret buyurulan işte o doğrular dokuz Şubat bin dokuz yüz altmış dokuzda bu partinin kuruluş konuşmasında Alparslan Türkeş tarafından tüm dünyaya, başbuğumuz Alparslan Türkeş tarafından tüm dünyaya haykırılmıştı. dokuz Şubat bin dokuz yüz altmış dokuzda rahmetli başbuğumuz Adana'daki büyük kurultayımızda Milliyetçi Hareket Partisi kurulurken şunu söylüyordu. Tüm Türkiye'ye, Anadolu'ya, insanlığa ve emperyalizme kafa tutarak diyordu ki biz yeni bir maneviyatın, biz Yeni bir ahlak anlayışının ve yeni bir iktisat politikasının temsilcileriyiz. İçimizde Tanrı Dağı'ndan beri taşıdığımız Ergenekon seddini eriten bir ateş, ruhumuzda ve gönlümüzde Hira Dağı'ndan doğup yükselen güneşin ışığı var. Bizler Müslüman Türk milletiyiz. Müslüman Türk milletinin doğrularında birleşmişiz ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin amacı, hedefi Türk milletini yeniden teşkilatlandırmak, bu devleti yeniden organize etmek, yirmi birinci yüzyılı teknolojiyle buluşmuş, kendi savunmasını kendi inşa edebilen Müslüman Türk milletinin yüzyılı haline getirmek diye özetliyordu. İşte bugün Milliyetçi Hareket Partisi'nin takip ettiği çizgiyi merak edenler, eğer ki bu duygularında, bu düşüncelerinde samimilerse bu partinin liderinin, fikirlerimizin babasının, bugüne kadar başımızı bir kere daha önümüze eğdirmemiş liderimiz Devlet Bahçeli'nin aslında dokuz Şubat bin dokuz yüz altmış dokuzda başbuğun hepimizin omuzlarına yüklediği bu vazifeyi lekesiz bir şekilde yirmi birinci yüzyıla taşıyan lider olduğunu da kabul etmek mecburiyetleri vardır. Bunlar zerre kadar şüpheniz olmasın, iyi niyetli değillerdir. Bunlar sizi sevmezler. Bunlar sizden nefret ederler. Sakın ola ki tek bir gün, bir saniye kendinizi bunlara sevdirmeye teşebbüs etmeyin. Bunlar sizi sevmediler, bugün sevmiyorlar ve yarın yine sevmeyecekler. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi'ni, Atatürk'ün kurduğu Cumhuriyet Halk Partisi'ni Selahattin Demirtaş'ın huzurunda esas duruşa çıkarmaya yeltenenler, buldukları her fırsatta ona selam gönderenler, Kandil'den, Pensilvanya'dan iktidar dilenenler elbette ki ülkücüleri sevmeyecekler. bin dokuz yüz altmış dokuzda bu hakikati dünyaya aykırdığımız günden bugüne kadar sizi hiçbir zaman sevmediler. on iki il başkanımız, kırk dört ilçe başkanımız, üç bin altı yüz mensubumuz. İçinde az evvel söylediğim on üç yaşındaki Reyhan Kuzu, on dört yaşındaki Beyhan Kuzu, on dört yaşındaki Mustafa Taştangil'in de olduğu üç bin altı yüz küsür şehidimizin her birinin kanı bunların ellerindedir. Dolayısıyla dün sevmedikleri gibi bugün sevmiyor oluşlarının gerekçesi de bin dokuz yüz altmış dokuzun dokuz Şubat'ında omuzlarımıza yüklenen sorumluluğun bir gereği olarak dimdik, eğilmeden bükülmeden İslam'ın doğrularında birleşip yalnız Allah'ın önünde eğilerek, aynı kıblede birleşip aynı semaya ellerimizi açarak Anadolu'yu Türk yurdu olarak mühürlemek, kainatın son gününe kadar bir Türk vatanı olarak payidar ve dünya milletler ailesinin hür, bağımsız ve güçlü bir devlet olarak kılmak uğruna verdiğimiz mücadeleden dolayı bizi sevmezler.
Onların sevdiği ülkücü devşirilmiş ülkücüdür. Onların sevdiği ülkücü amaç ve hedeflerine uygun bir şekilde kullanılıp kenara atılacak ülkücüdür. Milliyetçi Hareket Partisi'ni temsil ettiği değerleri, liderini tenkit etmek suretiyle daha iyisini yapacakları inancıyla savrulup Anadolu'da aynı cenazede buluşan, aynı acıda, aynı gözyaşında, aynı tabutu sırtlayanlar arasında, aynı cami avlusunda, aynı kabrin başında yarım asırlık mücadeleyi bir arada geçirmiş ülkücüleri parçalara ayırıp götürüp Türkiye'de emperyalizmin kuklası olmuş sol ve solun irtibatlı olduğu örgütlerin taşeronu haline getirme projesine yeltenen alçaklar. Şimdi ne yaptığınızın farkında mısınız? Aldınız bizim dava arkadaşlarımızı, Türk milliyetçiliğini en iyi kendinizin yapacağını iddia ederek saf, tertemiz, lekesiz masum Anadolu insanından kendinize inandırdıklarınızı götürüp bugün emperyalizmin kuklası haline gelmiş, işgal edilmiş Cumhuriyet Halk Partisi yönetimine taşeron hale getirmeye kalktınız. Sizi alkışladılar, el üstünde tuttular, kucakladılar, sarıp sarmaladılar. Ne zamana kadar? Masadan kalktığınız güne kadar. Masadan kalktığınız gün yediğiniz hakaretleri hepimiz çok iyi biliyoruz. Milyonlarca küfür sosyal medyada havalarda uçuştu. Kim olduklarını, size nasıl baktıklarını, Türk milletine, Türk milliyetçilerine nasıl öfke kustuklarını hep beraber gördük. Sizi kullanamayacaklarını düşündükleri vakit içlerinde tuttukları bütün öfkeyi Kandil'le beraber, Pensilvanya ile beraber irin gibi ülkücülerin, Türk milliyetçilerinin üzerine akıtmaya kalktılar. Bu tablonun sorumlusu Milliyetçi Hareket Partisi'ni bölmeye, emperyalizmle, Pensilvanya ile işbirliği içerisinde Türk milliyetçiliğinin lideri Devlet Bahçeli itibar suikastleri yaparak Anadolu'da tertemiz dava arkadaşlarımızın aklını karıştırmaya yeltenen alçakların boynundadır. Dolayısıyla Milliyetçi Hareket Partisi bin yıllık bir fikriyatın elli yıldır, yarım asırdır ete kemiğe bürünmüş tek ve yegane temsilcisidir. Giden, kafası karışan, aldanan ama bugün gördüğü tablo karşısında Milliyetçi Hareket Partisi'nin duruşunu, Milliyetçi Hareket Partisi'nin gelecek nesillere bir vatan bırakmak sevdası uğruna daha binlerce şehit verebilmek iradesini bugün kavrayan bütün aldanmışlara buradan sesleniyorum. Yanılmışlara buradan sesleniyorum. Gelin, ne olursanız olun gelin. Milliyetçi Hareket Partisi'nin de üç helalin altında gelin tekrar toplanın. Pazarlıksız, riyasız, arayışsız bir şekilde Türk milletinin son umudunun, Türk milletinin yegane sığınacağı son limanın, Anadolu'nun gök kubbesinin yalnız Milliyetçi Hareket Partisi olduğunu, Anadolu'nun son iman ordusunun ülkücüler ve Türk milliyetçileri olduğu gerçeğini kabul ederek gelin. Biz sizi affetmeye, helalleşmeye, kucaklaşmaya, sarılıp sarmalamaya hazırız. Ama Bu, bu, bu ihanet projesinin sorumlularına, bu ihanet projesinin mümessillerine ve mimarlarına taşeron olmayın. Hayatının, hayatının neredeyse tamamını rahmetli başbuğumuz Alparslan Türkeş'in kendisine emanet etmiş olduğu doğruları lekesiz bir şekilde taşımak ve geleceğe aktarmaktan başka gayesi olmayan, makam pazarlığı nedir bilmeyen, emperyalizmin önünde diz çökmeyen, emperyalizme secde etmeyen bir liderin lekesizliğini, temizliğini, memleket sevgisini ve sevdasını gelin hep beraber Türk milliyetçiliğinin, Türkiye Cumhuriyeti'nin yeni yüzyılında zaferiyle taçlandıralım. Dolayısıyla bizim kavgamız bir seçim kazanma kavgası değil. Bizim kavgamız bir oy fazla alma kavgası değil. Bizim kavgamız üç tane belediye, beş tane muhtarlık, yirmi tane belediye meclis üyeliği alma kavgası değil. Bizim kavgamız bin dokuz yüz altmış dokuzda adı konulmuş Türk milletini yeniden teşkilatlandırma, Türkiye Cumhuriyeti'ni yeniden inşa etme kavgası. Dolayısıyla Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle başladığımız Türkiye Cumhuriyeti'ni Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle başlamış olduğumuz Türkiye Cumhuriyeti'nin yeniden organize edilmesi, yeniden inşa edilmesinin bir devamı olarak, Türk milletinin yeniden teşkilatlandırılmasının bir devamı olarak on iki Eylül bin dokuz yüz seksen askeri yönetimiyle Amerikancı bir cuntanın insafıyla Türk milletine dayatılmış ve zorbaca seçim kurallarına uyulmaksızın kabul ettirilmiş bir anayasayla Türk devletinin daha fazla yeni bir devleti inşa edemeyeceğini, Türk milletinin teşkilatlanamayacağını, tam bağımsızlık arzumuzun, yüz yıl önce siyasi olarak elde ettiğimiz tam bağımsızlık arzumuzun ikinci yüzyılımızda ekonomik zaferlerle taçlanmasını sağlamaya müsait olmadığını kabul ederek yeni bir anayasa için hep beraber şaha kalkmamız lazım. Yeni, yerli, milli, Türk milletinin köklerinden beslenmiş, Anadolu'nun değerlerinden beslenmiş, sizi var eden değerlerle bezenmiş, sizi siz yapan bütün değerleri içinde taşıyan, emperyalizmin Türk milletini kuşatma projesinin bir aparatı olmayan, sizin kaleminizden çıkmış, sizin iradenizden çıkmış bir anayasanın en kısa zamanda hayata geçirilmesi için hep beraber mücadele etmek zorundayız. Asıl kavgamız, asıl mücadelemiz işte muhterem Genel Başkanımızın daha evvel özenle hazırlatıp Türkiye yüzyılını, Türk yüzyılını ancak yeni bir anayasayla inşa edebileceği inancıyla hazırlatmış olduğu ve kamuoyuna ilan ettiği yüz maddelik anayasa paketinin uzlaşıyla, mutabakatla, toplumsal destekle, iman eden arkadaşlarımızın özverisiyle köylerde, mahallelerde, beldelerde, kahvelerde bıkmadan anlatılmak suretiyle anayasal bir hale gelmesi, Türk milletinin iradesinin tecelli etmek suretiyle hayata geçmesi kavgasıdır.
Bizler bugün kaybettiğimiz belediyeyi yarın alabiliriz. Bugün kaybettiğimiz milletvekilliğini yarın tekrar alabiliriz. İl Genel Meclis üyesi olan arkadaşımız bir daha olmayabilir, beş sene sonra bir başkası olabilir. Ama kaybedeceğimiz bir vatanın bir daha telafisi olmadığını bilerek yüz yıl önce ecdadımızın büyük bir özveriyle kurup bizlere teslim ve tevdi ettiği Türkiye Cumhuriyeti'ni yüz yıl sonra Dünya Milletler Ailesi'nin hak ettiği yere taşıyabilmek görev ve vazifesiyle, bu şuurla ve bir daha kimse Türk milletini kendi huzurunda diz çöktüremesin diye kendi milli anayasasına kavuşturmak hepimizin üzerinde tarihi bir görevdir. Bu görev dokuz Şubat bin dokuz yüz altmış dokuzda Türk milletini yeniden teşkilatlamak, Türk devletini yeniden inşa etmek ödev ve görevini ülkücüler olarak omuzlarımıza yüklemiş olan başbuğumuz Alparslan Türkeş'in hepimize miras bıraktığı bir yükümlülük, bir ödev, bir görevdir ve bu ödevi, bu görevi milli bir vazife olarak gören liderimiz bu konuda artık tüm Türkiye kamuoyuna mesajlarını vermiştir. Dolayısıyla hepimiz o mesajlardan bir netice çıkarmak zorundayız. Ve tüm dünyaya şunu haykırmak mecburiyetimiz var. Bizler ülkücüyüz ve Türk milliyetçisiyiz. Yaklaşık elli dört yıldır bu coğrafyada alaşağı etmek istediğiniz iman ordusunun neferleriyiz. üç bin altı yüz mensubumuzu taşeron örgütlerinize katlettirdiniz, sizin önünüzde diz çökmedik. Kendi kontrolünüzdeki cuntaya darbe yaptırdınız, dokuz mensubumuzu dar ağacında idam ettiniz, binlerce üniversiteli talebemizi, yetişmiş Türk gencini işkence tezgahlarından geçirdiniz, yıllarca cezaevlerinde tuttunuz, bize diz çöktüremediniz. Partimizi bin dokuz yüz doksanlarda böldünüz, yine teslim alamadınız. Partimize bin bir tezgah kurdunuz, yine önünüzde secde ettiremediniz. Daha sonra içimizden taşeronlar çıkardınız, akılları karıştırdınız, güçsüz, zayıf, aciz bir M H P inşa etmek için taşeronları sahaya sürdünüz. Biz yine bu kuşatmayı yardık, yine çıktık, yine karşınızdayız. Ey emperyalizm, ey alçaklar, ey mazlum milletlerin baş düşmanları, bilin ki biz buradayız. Başınızın belası olmaya devam edeceğiz. Şehit olmaya devam edeceğiz. İnandığımız yolda yürümeye devam edeceğiz. Önünüzde diz çökmeyeceğiz. Allahu Ekber diyerek tekrar ayağa kalkıp bir elimiz Filistin'de, bir elimiz Gazze'de, bir elimiz Karabağ'da, bir elimiz Doğu Türkistan'da, bir elimiz Bosna'da, tüm mazlum milletlerin yanında başınıza bela olmaya, size meydan okumaya, size kafa tutmaya hep beraber devam edeceğiz. İnanmış ve adanmış bir iman ordusunun neferleri olarak emperyalizme, siyonizme, her türlü faşizme, insan onurunu ayaklar altına alan kirli rejimlerinize karşı dimdik Anadolu çocukları olarak üç hilalin altında yönünü kıbleye dönmüş, Yüzünü liderine dönmüş Anadolu çocukları olarak buradayız. Kainatın son gününe kadar da burada var olmaya devam edeceğiz. Cenab-ı Allah hepinizden ayrı ayrı razı olsun. Hepinizi tek tek çok çok saçınızın teli kadar seviyor. Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun.